Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden. Siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yetiyorken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde sevginizi söylemek. Yılların telaşla geçeceği bu kadar çabuk aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Vermeyi az buldunuz ya da vaktiniz olmadı. Kalbindeki tertemiz çiçekleri size sunmaktan çekinmeyen dostlarınız olsun. Bu çiçeği elleriyle büyüten sevgili dostum gibi.